Merhaba arkadaşlar. Problemler konusuna yüzde problemleriyle devam ediyoruz. Şimdi bir ufak bilgiyle başlıyoruz. A sayısının yüzde n'i A çarpı n bölü 100'dür. İşte bunu örnekleyelim şimdi. 20'nin %20'si. 20'nin %20'si. Sıfırlar gider, şu sıfırlar gider. 4. Efendime söyleyeyim. 140'ın %25'i. 140'ın %25'i. Yani %25 4'te 1 demek zaten. 4'e böl 140'ı 35. 80'in %10'unun %20'sini. 80'in %10'unun %20'si. %10'unun %20'si. İşte bu. Aradığımız hikaye 1, 2. Buradan götürüyorum. 20'ye bölüyorum. 5, 8 bölü 5. 8 bölü 5 olarak bulunuyor. Şimdi bunları günlük hayattaki problemler üzerinde işlemeye, yüzde kavramını işlemeye çalışalım. Bir öğrencinin haftalık harçlığı 50 liradır. Bu öğrenci her hafta harçlığının %30'unu biriktirirse 6 hafta sonunda kaç lirasının olacağını bulalım. 50 liranın %30'u bir haftada bu kadar para biriktirir. 50'nin %30'u kadar biriktirir. 6 haftada çarpı 6. Olayımız budur. 50'ye böldüm 2. 2'ye böldüm 3. 3 kere 30 kaldı burada. 3 kere 30 90 lira biriktirmiş olur 6 haftada. Bir başka örneğimiz 80 soruluk bir sınavda ilk 40 sorudan %80'ini doğru cevaplayan bir öğrencinin ilk 40 sorudan %80'ini bu sınavdaki doğru cevaplarının oranının %90 olması için tüm sorularda %90 oranı isteniyor. Kaç tane daha soruyu doğru olarak cevaplaması gerekir? 80'de %90 başarı isteniyor. 80'in %90'ı hemen 8 kere 9 72. 72 soru doğru cevaplayacakmış bu çocuk. Böyle isteniyor. Fakat ilk 40 soruda %80'ini doğru cevaplamış. 40'ın %80'i, 40'ın %80'i. Şu sıfırları götürdüm. 32 tane soru burada cevaplandırmış zaten doğru olarak. 40 soruda 32'sini doğru cevaplamış. 72 soruya çıkabilmesi için aradaki fark 40 tane daha, aradaki fark 40 tane daha soru doğru olarak cevaplanması gerekiyor. Bir başka örneğimiz şekildeki dairesel grafik inşaat malzemesi satan bir satıcının aylık gelirinin satılan malzemelere göre dağılımını gösteriyor. Tamam. Satıcının kum satışından elde ettiği gelir, çimento satışından elde ettiği gelirin %60'ından 730 lira daha fazladır. Buna göre bu satıcının aylık gelirini bulalım. Bu şekil biraz yanlış çizilmiş. Çünkü şurası 180 derece deyince 180 derece böyle tam olarak ikiye ayırır. Biz burada şöyle ayırmışız. Neyse böyle dursun bakalım. Çimento oranı 120 derece yani 120x olsun. 60 derece 60x olsun. 35 derece 35x olsun. Ben bunu toplarsam 180, 180, 35 daha 215, 360'tan 215'i çıkarıyorum.
145. Demek ki burası 145x. Şurası 145x. Ha, kum 145x'miş. Kum 145 derece 145x. Çimento. Çimento ise kaç x'ti? Verdi burada 120 derece 120x. Tamam. Şimdi şu söylediğini yazıyorum. Olayı da bitirmiş olacağım. <clears throat> Ne dedi? Kumdan elde ettiği gelir. Yani şu 145x. 145x eşittir. Çimentonun %60'ından 730 fazla. Bunun %60'ından 120x'in %60'ından 730 fazla. İşte olayımız bu. Buradan x'i bulacağız ki istenilen toplam gelire geçmiş olacağız. Buradan hemen 1, 0, 1 de burada, 2 de burada gitti. 6 kere 12x, 72x. Bu 72x artı 730. Şu 72'nin 7'sini biraz daha düzgün yazalım. 72x efendim 72x artı 730 eşittir 145x. Tamam. 72'yi 145'ten çıkarsam 73 kalır. 73x 730 ise x'in bir tanesi 10'muş. X'in bir tanesi 10. Bu çemberimizin tamamı 360x'ti tamamı. 360 çarpı 10. 360 çarpı 10 yani 3600 liraymış bunun geliri. Böylece bulmuş olduk. Bir başka soru. Şekildeki ABC üçgeninin alanı 9 eşit parçaya ayrılmış. Yani gerçekten şuradaki alan S, geometricilerin gösterdiği gibi S alanına sahip. Şöyleymiş. Tamam, tamam. Kaç S var? Bakıyorum ben hemen. 9S var. 9S. Taralı alan ABC üçgeninin alanının yüzde kaçıdır? Taralı alan bölü bütün alan. Taralı alan kaç parça? 3 tane mor parça var. 3S. Tüm alan 9S. 3'te 1 yani. 3'te 1'i. 3'te 1 tam olarak yani 3'te 1 ne olacak? 1 bölü 3 ne olacak? 0, 0,3. 3 kere 3 9. Bir 0 daha atacağım. 3 kere 3 9. Bir 0 daha atacağım. Yani bu 33 diye gidecek. Yüzdeye vurguladığımız zaman şuradan ayıracağız biz bunu. Yani 0,3 değil yüzdeye geçtiğimiz zaman 3,3 şeklinde olacak. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam ediyoruz alt başlıklarla yüzde problemlerine. B sayısının A sayısının yüzde kaçı olduğunu bulmak için orantı kurulur. İşte orantı bu. A'nın yüzde kaçı B yapar gibi. Efendime söyleyeyim. Veya işte B bölü A oranından da çıkarabiliriz. Birazcık da mantığımızı, kafamızı kullanacağız. İlla formülize edeceğiz diye bir şey yok. İşte bir örnek. Bir gruptaki 250 turistten 150'si Korelidir. Koreli turistlerin grubun yüzde kaçını oluşturduğunu bulalım. Koreliler eşittir 250'nin yüzde kaçı? Sorumuz bu. 150 kişi 250'nin yüzde kaçıdır? 50'ye böldüm 5, 50'ye böldüm 2, 5'e böldüm 3, 3 eşittir. 3 eşittir.
Bir daha bakıyorum. 250'yi 50'ye böldüm 5, 50'ye böldüm 2, 5'e de böldüm ben burayı. Şurası 30 olacak. Şöyle 30. 30 şurada 2 var. Yani 60. %60'ı. Bir tane 0 yutmuştuk. Şimdi toparladık. %60'ına denkmiş. Bir başka örneğimiz. Bir öğrenci 2x artı y soruluk bir sınavdaki soruların 2x tanesini doğru, y tanesini yanlış cevaplamış. Bu öğrencinin bu sınavdaki soruların yüzde kaçını doğru cevapladın? Bulalım. Bütün soruların yüzde kaçı doğru cevap, yani 2x'tir. Olayımız budur. Yani K'mız 100 çarpı 2x bölü 2x artı y. Yani 200 x bölü 2x artı y'dir aradığımız. Bir başka test sorusu. Sadece ördek ve tavukların bulunduğu bir çiftlikte ki ördek ve tavukların toplam sayısı 60. Ördekler, tavuklar topla gel 60 kişiler. Ördekler çiftlikteki hayvanların %40'ını oluşturmakta. 60'ın %40'ını hemen alalım. 6 kere 4 24 diyebiliriz hemen. Hemen 6 kere 4 24. Demek ki 24 tane ördek varmış. Ördekler 24 tane. Geriye kalan tavuklar ise 36 tane olur. Tamam. Ördeklerin 1 bölü 3'ünü sattım. Ben bunun 3'te 1'i 8'i sattım, 16 kaldı. 12 tane de tavuk ekledim. Buna da 12 tavuk ekledim. 12 eklersem 48 oldu. Bunlar azaldı. Bunlar arttı. Azaldı, arttı. Tamam. Çiftlikteki hayvanların yüzde kaçı ördek? Yani şuranın yüzde kaçı ördek? Şurası 64 tane yaptı. 64. 64'ün yüzde kaçı ördek? Yüzde kaçı burası 14 değil 16. Yüzde kaçı ördek? Hemen şöyle de yapabilirdik. 64'ün 16'sı 4'te 1 diye de düşünebiliriz. 4'te 1 %25. Buradan da %25 çıkacak. 16'ya bölüyorum 4. 4'e bölüyorum 25. Yani x eşittir 25 olarak bulmuş oluruz oranı. Şimdi bazı sorularda indirim yapanlar, zam yapanlar vesaire günlük hayatta, bakkalda, kasapta vesairede karşılaştığımız şeyler karşımıza gelecek şimdi. Eğer x sayısını %A'sı kadar arttırırsak x'in kendisi ve %A'sı o artmış olacak, şu hale gelecek. Mesela ben 70'i %20'si kadar arttırırsam %120'sine çıkar. Mesela 80'i %40'ı kadar artırsam %140'ına çıkar bu. Yani aradığım son sayı bu olur. Aradığım son sayı burada bu olur gibi. İndirim yapsam bu x'ten %A kadar indirsem azalma payı yüzdeden düşülür. Mesela 70'in %20'sine düşsem %80'ine iner bu. Mesela işte aradığım bu olacak. 80'in %70'ini indirsem %30'una. Yani %70 indirim yapsam 80'den %30'una inecek. Şunu hesaplayacağım. Bunu hesapladığım <clears throat> gibi. Bunları sorular üzerinde göstermeye, işlemeye çalışalım.
M sayısına %20'si eklenirse 30'a eşit oluyor. Demek ki M sayısına %20'si eklenirse %120'sine çıkıyor bu. Bu da eşittir 30'muş. Bunu bir yazalım bakalım. N sayısından %25'i çıkarılırsa 18 eşit oluyor. Demek ki N'nin %75'i kalıyor demektir. İşte bu. Tamam. M sayısının N sayısının kaç katı olduğunu bulalım. Yani bize sorduğu şu. M sayısı eşittir kaç katı N? Yani M bölü N'yi soruyor aslında. Bize buradan sorduğu K, M bölü N. Burayı anladıysak gerisi cebirsel işlemler. M sayısına %20'sini ekledim. %120'sine çıkar, o 30'muş. N'den %25'ini düştüm. %75'i kalır o zaman, o da 18'miş. Ben bunları birbirine böleyim. Şunu şuna böleyim. Böldüm. Yani şöyle bölmede ne yapıyorum? Birinci aynen yazılıyor. Diğeri ters çevriliyor, çarpılıyor. Bu da bu. Yani uzatmaya gerek yok. Şu yüzler gitti, yüzler gitti. Hemen ben şu 30'la şu 120'den 4 kaldı. Şu kalanları bir yazayım. 4 M bölü 75 N eşittir. Ne oldu orası? 30 gitmişti. 1 bölü 18. 1 bölü 18. 1 bölü 18. Daha da indirebilirim ben bunu. 3'e bölerim 25. 3'e bölerim 6. Şu 25 buraya gidecek. Bu 4 de buraya çarpan gelecek. Yani şuradan M bölü N eşittir 25 bölü 24 olacak. Bir daha söylüyorum. 4 kere 6 24. 25 kere 1 25. M bölü N oranı 25 bölü 24. Yani bu aranan K sayısı 25 bölü 24 olacak. Bir başka sorumuz, test sorusu. Bir dikdörtgenin alanını %80 artırmak için aşağıdaki işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır? Bizim dikdörtgenimiz kare olsun. Ben bir tane kare çizeyim. Ve işimin kolaylaşabilmesi için kenarlarını 10'ar santim veya 10'ar birim alayım. O zaman 100 birim kare olur. Bunun alanı. 10 kere 10, 100 birim kare. Ben bir tane dikdörtgen seçtim kendime, kare seçtim. 10'a 10 olsun kenarları. 100 birim kare. Birincisi. Enini %20, boyunu %50 artıracağım. O zaman bunu %20 artırsam 10'dan 12'ye, burası da 15'e gelir. 12 kere 15 olur yeni alanımız. Onu da ben buraya yazayım. 180 olur. Ha, 100'den 180'e. %80 artışa geldi mi geldi. Demek ki 1 bizim için cevap. Cevaplarımız içerisinde 1 olmalı. Devam edelim. İkinciye bakalım. Enini %80 artırıp boyunu sabit. İşte bir taraf n olacak ya burası. 10'u %80 arttırsam 18'e. Bu sabit duruyor. 10 kere 18 180.
Ha, bu da istenilen oldu. Burada da %180'e, 100'den 180'e %80 artış dediğimiz şu hikayemizi yakaladı. Son olarak enini %100, boyunu %10. Ha, ama enini arttırıyorum, boyunu azaltıyorum. 10'dan 20'ye çıkıyor, %100 kendisi kadar arttı. Burası 10'du. %10 azaltıyorum, 9'a düştü. 9 kere 20, 180. Bu da oluyor. Her üç harekette bize %80'lik bir alan artışı veriyor. Cevabımız E seçeneği. Yüzde problemlerinde yüzdesi alınan çokluğu 100 kabul ederek soruları daha pratik bir şekilde çözebiliriz. Tabii ki adı üstünde yüzde problemi. 10 almak, 100 almak güzel olacak. İşte bir örnek. Bir top kumaşın önce %20'si, sonra kalanın %10'u. Ben 100 metrelik bir kumaşım var. İlk önce %20'sini sattım. 20'dir bu. Gitti 80 kaldı. Kalanın diyor. Kalanın %10'u. Kalanın %10'u. Kalanın %10'u. Yani bu 80'in %10'u 8'dir. Bu da gitti. 72 kaldı. Kumaşın yüzde kaçının satıldığını işte böyle yazmak güzel oluyor. Satılan kısım bu. 28. Yani %28 satılmış. %28 satılmış. Efendime söyleyeyim. Kalan da %72. %72 de kalmış. İşte öyle tek satır halinde oklarla göstererek yüzdesi gideni, kalanı, yüzdesi gideni, kalanı gibi yaparsak yeşille çizdiğimiz satılan, maviyle çizmeye çalıştığımız kalanı da görmüş olabiliriz. Aynı anda görmüş olabiliriz. Çayın kilogramı A liradır. Çayın kilogramı A liradır. Yazayım ben. 1 kilo çay A TL'ymiş. Tamam. Çaya %50 zam yapıldığında duruyorum. O zaman 1 kilo %50, %150'sine çıkacaktı. %150'sine çıkacaktı. Tamam. Şimdi çayımızın kilogramı 3A bölü 2 olacak yani bu. A liradan 3A bölü 2'ye çıktı çayın kilogramı. Tamam. Devam ediyorum. Çaya %50 zam yapıldığında A liraya kaç kilogram çay alınabileceğini bulalım. Şimdi 1 kilo çayımız o 150 bölü 100'ü 50 ile sadeleştirsem, şunları 50 ile sadeleştirsem 3A bölü 2 acaba A liraya kaç kilo çay alır? Bunu soruyor bize. Doğru orantı çarpıyorum. 3A bölü 2 çarpı K eşittir A. Buradan da K eşittir A'lar gider. 2 bölü 3 karşıya geçer. 2 bölü 3 kilogram alabilirim. Yani zam yapıldığında A liraya bu kadar alabiliyormuşum. Etiket fiyatı maliyet üzerinden %20 karla hesaplanan bir malın indirimli fiyatı etiket fiyatından 1000 lira azdır. Ben şimdi maliyet fiyatı Etiket fiyatı, indirimli fiyatı diye kısaltarak yazmaya çalışayım. Etiket fiyatına gelmeden önce 100x'lik bir maliyetle almış olayım. 100 lira olabilir bu. 100x lira neyse. %20 kar koyunca 120x'e geliyor. Tamam, 120x'e geliyor. 100 liraya %20'sini ekledik. 120x oldu. 1000 lira az. Ha, şimdi şurada bir etiket fiyatı, indirimli fiyatımız var. Ne diyor bana? İndirimli fiyatı etiket fiyatından 1000 lira azdır. Şu indirimli fiyat 120x eksi 1000. Tamam, buraya kadar her şeyi doğru yazdıysak soruya geçebiliriz. Toparlayalım. Etiket fiyatı maliyet üzerinden %20 karla hesaplanan bir malın 100x'e aldığım malı 120'ye satıyormuşum. İndirim yaptım 1000 lira. Etiketten 1000 lira az dedi. Tamam. Bu mal indirimli fiyatla satıldığında maliyeti üzerinden %20 zarar elde ediliyor. %20 zararlı oluyor. Yani şu fiyat <clears throat> maliyetin %80'ine denk, %20'si zararsa şu indirimli fiyat %80'ine denk olduğuna göre maliyetini bulacağız. Bulalım. Şu fiyatımız 120x eksi 1000 eşittir 80x'e. Bir daha söylüyorum, maliyetin %20'sini düştüm 80x'e. 80'i 120'den çıkardım. 40x 1000'e. 40x 1000'e denk geliyor. Ben şunu da böldüm. 4x 100 ise 25 olarak buluyorum. X'i 25 buldum ya. X'i 25 buldum. Buraya yazacağım. 25 kere 100. 2500 liradır bizim maliyetimiz. Malın maliyeti 2500 lira. Bir başka test sorusu. Etiket fiyatlarını maliyetleri üzerinden %30 karla belirleyen bir mağaza, öğrencilere sattığı ürünlere etiket fiyatı üzerinden %10 indirim uygulamakta. Yine maliyet, işte fiyatımız ve indirimli fiyatımız diyeyim ben. Maliyetimiz 100 olsun. %30 kar koydum, 130'a denk geldi. Öğrenciye %10 indirdim. 130'un %10'u inerse %90'ı kalır. Veya 130'un %10'u, onda biri 13'tür. 13 düşeceğim yani bir başka ifadeyle. %30'un 90'ı kalır, %90'ı kalırsa 13 düşeceğim. 13 düşersem 117'ye geldi. 100 liralık bir mal 117'ye satılıyor. %17 kar var öğrenciye satış yapıldığında. Basit gerçekten bu haliyle alırsak, 100 alırsak tabii her soru bu kadar basit olmuyor. Göreceğiz ilerledikçe. Alış fiyatı X, satış fiyatı Y olan bir maldan kar elde edilebilmesi için tabii ki X küçük Y olmalı. Yani satışımız alıştan büyük olmalı. Şu şekilde kar elde ediyoruz. Bu şekilde aynı fiyata da satabiliyorsam ama şu şekilde zarar olmuş oluyor. Şu zarar aynı fiyata satıyorsam veya daha büyükse kar. Yani biz şunu y eşittir x için ayrı olarak şunu değil de şöyle alalım. Büyükse kar, Burada ne kar ne zarar, aldığımı sattım. Burada da zarar diyeceğiz. Şimdi sorularla görelim. Kafa karıştırmayayım ben daha fazla. Y satış fiyatı, X alış fiyatı olmak üzere satış fiyatı ile alış fiyatı arasında Y eşittir 2x eksi 30 bin bağlantısı olan bir maldan %40 kar elde ediliyor. Alış fiyatını bulalım. O zaman satış eşittir maliyetin veya alışın %140'ı. Olay bu. %40 kar elde etmek demek, %40 arttırmak demek. Yani x artı %40'ı 140x bölü 100 olur. İşte ben şu y yerine eşiti olan 140x bölü 100'ü eşitlersem bakalım nasıl çıkacak. Hemen ben şu sıfırları da götüreyim. Hatta ben bunu 2'ye böleyim. Şurasını 7x bölü 5 alayım. 7x bölü 5 eşittir 7x bölü 5 eşittir 2x eksi 30.000. 30.000. Efendim 5 ile çarpıyorum ona. 7x eşittir 10x eksi 150.000. O 150.000'i buraya atıyorum. 7x'i de karşıdan çıkarıyorum ondan. 3x 3'e bölüyorum. 50.000'miş x. Bana neyi soruyordu? Alış fiyatı. Yani x'i soruyordu. Alış fiyatı, onu da 50.000 olarak bulduk. Geldik bir başka soruya. Aşağıdaki tabloda bir satıcının satmış olduğu X, Y ve Z kitaplarının adetleri ve bir kitabın maliyet fiyatı ve satış fiyatı. Ha, bir kitabı 10 liraya almışım. 10 lira. Birim yazmamışız ama 10 lira. 10 euro, 10 dolar neyse. 10 liraya almışım, 18'e satmışım. 20 tane kitap almışım, satmışım. 30 tane kitabın tanesini 8'den alıp tanesini 14'e satmışım. 18 tane kitabın tanesini 12 liradan alıp 15 liradan satmışım demek istiyor. X, Y ve Z kitaplarının tamamını satan bu satıcının bu kitapların tamamının satışından elde etmiş olduğu kar miktarları sırasıyla X, Y ve Z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada şöyle bir şey yapmamak lazım. Bir tanesi 10 liraysa 20 tanesi 20 kere 10 200'e aldım. Bir tanesi 18 liraysa 20 kere 18 360'a sattım gibi tek tek hesaba gerek yok. 20 tanesindeki yüzdelik kar oranı bir tanesine denk. 10 liraya aldığım malı 18'e satmışım. 10 liraya aldım, 18'e sattım. 8 kar var. 8 bunun %80'idir. Yani buradaki kar oranımız %80. Devam ediyorum. Bu şekilde alacağız biz. Tane bazında alacağız. 8'e aldığım malı 14'e satmışım. 8'e alıp 14'e satıyorsam 14'ten 8 çıkar, 6 lira kar var. 6 lira kar varsa 6 bölü 8 oranında benim karım. 6 bölü 8 2'ye böl 3 bölü 4. 3 bölü 4 %75. Buradaki karımız %75 kar. Son olarak 12'ye aldığım bir malı 15'e satıyorum. Kitap bu. Mal değil, kitap. 3 lira kar var. 3 lira. 12'den 15'e 3 lira var. 3 bölü 12 yani 4'te 1. 4'te 1 %25. %25. Şunu bir silelim, yakışıklı yazalım. %25. Tamam, en fazla kar X.
%80, sonra Y %75, sonra da Z. Yani X, Y, Z aynı sırada sıralanacaklar. Cevabımız D seçeneği. Soruya baktığımızda biraz çaplı zor gibi, kocaman, hacimli gibi gözükse de okuyup incelediğimizde birkaç basit hareketle çözüldüğünü görüyoruz.